Merhabalar. Şimdi de yapmış olduğumuz kodu çalıştırma kısmına, test etme kısmına geldi. Başlat diyorum. Kodumuz şu an çalıştırıyor kendisini. Derlemelerini yaptı. Ekranımıza geldi. Şimdi buraya 15 yazıyorum. Alan dediğim zaman dairenin alanı 706,5 diyor. Buraya 20 yazıyorum. Çevre dediğim zaman dairenin çevresi 125,6 dedi. 12,5 dersem alan diyorum. Dairenin alanı 490,625 dedi. Buraya 3,7 desem, çevreye tıklasam 23,236 dedi. Kodumuzda şu an herhangi bir sıkıntı yok. Tekrardan bir test amaçlı yapalım. 6 desek, alan dediğim zaman dairenin alanı 113,0,4 dedi. Virgüllü olmasının sebebi de şu. Değişkenlerimizi tanımlarken integer türünde değil de daha çok double türünde tanımladık. Double türünde tanımladığımız için de virgülden sonrakilerini alıyor. Eğer ki integer ile tanımlasaydık sadece burada bize 113 değerini verecekti. Tekrardan mesela 25 diyelim. Çevre dediğim zaman da dairenin çevresi 157 olarak belirledi. Kodumuzu yazdık. Çalıştırma videosu da bu kadardı. İyi günler diliyorum.